Cumhur İttifakı'nda kriz yaratacak açıklamalar. Konya tanıtım günlerine katılan, lideri Mustafa Destici'nin AKP'li Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay tarafından isminin anılmamasına tepki gösteren, Büyük Birlik Partisi Kocaeli İl Başkanı Remzi Kaya, AKP'yi topa tuttu. Kaya Facebook hesabından yaptığı paylaşımda, AK Parti'deki AKP'liler yüzünden 2023 seçimi kaybedilecek. Aklınızı başınıza alın AKP'liler. Sırf 2016 yılından sonra devletin millileşen dış politikası ve terörle mücadelesi yüzünden her türlü hırsızlığa, liyakatsizliğe, adam kayırmacılığa, yandaş, candaş ihalelerine, eş dost, akraba kayırmacılığına, belediyelerde dönen dolaplara, kötü ekonomi yönetimine ve her şeye rağmen devletin yönetimi, CHP-HDP bloğunun kontrolüne geçmesin diye din, devlet, vatan, millet için Cumhur İttifakı bloğunda yer alıyoruz ifadesini kullandı. Kaya şunları kaydetti. Yoksa sizin Cemaüzel evvelinizi, yağma ve talan düzeninizi unuttuk sanmayın. Aklınızı başınıza alın, terbiyesizlik yapmayın. Sivas inadınız yüzünden Büyük Birlik Partilileri küstürüp koskoca İstanbul'u kaybettiğinizi unutmayın. Genel Başkanımız Sayın Mustafa Destici Bey'in ağzından çıkacak tek bir cümleyle, 2023 seçimlerini kaybedersiniz. Siz AKP'lilere rağmen sırf Türk milleti uğruna memleketin yönetimi CHP-HDP bloğunun kontrolüne girmesin diye bu ittifakı devam ettirdiğimizi unutmayın. Cumhur İttifakı ruhuna uygun davranın, zarar vermeyin. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı o programda Türk milletinin asil evladı Büyük Birlik Partimizin Genel Başkanı Sayın Mustafa Destici'nin olduğunu görmeyecek kadar AKP'lisin.